İkinci bölümden herkese merhaba. Yaklaşık 6 sıra kadar modelimizden tamamladık. Şimdi kırmızı ipimle ilk yaptığım ilmekten tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Bir tane zincir çekip bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Sonrasında bu kalan ipi arkaya bir iğne ya da tığ yardımıyla gizliyorum, sağlam olsun diye. Sonrasında bir diğer rengime geçiyorum. Turuncu renkli ipime. Buna öncelikle bir tane kilit zincir çekiyorum. Sonrasında şu tepe noktası var ya modelimde, kırmızıda üçlü grup var. Bu üçlü grubun tepe noktasında şöyle yakından göstereyim, bir ilmek var. Bu ilmeğin tepe noktasına şöyle tığımı kaydırıyorum. Bu noktaya 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, aynı noktaya ikinci sık iğnem, aynı noktaya 3. Bu şekilde 3 tane sık iğne yapıyorum. Sonrasında bu üç, yan yana gördüğünüz gibi üçlü grup var ve burada minicik bir boşluk var. Buraya 2 tane sık iğne yapıyorum. Sonrasında hemen yanında sol tarafta bir tane üçlü grubum var. Bu üçlü grubun tepe noktasında bir tane ilmek var. Bu üçlü grubun tepe noktasındaki ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. İki tane yan yana üçlü grup var. Bu iki yan yana üçlü grubun arasına bir tane sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı böyle V var. Bu V'nin tam ortasına bir tane sık iğne, bir tane ikili trabzan yaptım. Aynı noktaya ikinci ikili trabzanımı, aynı noktaya üçüncü ikili trabzanımı, aynı noktaya dördüncü ikili trabzanımı yaptım. <clears throat> İki tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya yine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya 4 tane ikili trabzanımı tamamlıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Sonrasında geliyorum, yine bir tepecik var. İlk başladığım yerdeki tepecik gibi. İki tane yan yana üçlü grup var gördüğünüz gibi. Ortasına bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra bu üçlü grup var. Üçlü grubun tepe noktasındaki ilmeğe bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra yine yan yana iki tane üçlü grup var. Onun arasına iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra en tepedeki üçlü grubun tepe noktasındaki ilmeğin üzerine 3 tane sık iğne yapıyorum. Modelimiz bu şekilde, tıpkı şurada ilk başladığım yerdeki gibi 3 tane sık iğne ile başladım. Devam ediyorum. Hemen iki tane yan yana üçlü grup var. Araya iki tane sık iğne yapıyorum.
Hemen şu üçlü grubun tepe noktasına bir tane sık iğne, yan yana üçlü grup var. Onun orta noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bu V var ya, V'nin ortasına 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya 2 tane zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya 4 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Şuradakinin aynısını burada da yaptım. Devam ediyorum. Yine üçlü grubun ortasına bir tane sık iğne yapıyorum. Diğer üçlü grubun tepe noktasına geliyorum. Oraya bir tane sık iğne yapıyorum. İki üçlü grubun orta noktasına iki tane sık iğne yapıyorum. En tepedeki ilmeğin tepe noktasına 3 tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki iki tane yan yana üçlü grubun tepe noktasına araya iki tane sık iğne, üçlü grubun tepe noktasına bir tane sık iğne, iki tane üçlü grubun araya bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bu V'nin ortasına 4 tane ikili trabzan yapacağım. Modelimiz bu şekilde. Burada yaptığım işlemlerin aynısını buralarda da yaparak birleştirme kısmına kadar geliyorum. Birleştirme kısmında ilk yaptığım ilmeğin aradan tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Sonrasında bir diğer rengime geçiyorum. Bir diğer rengime geçiyorum. Hemen bununla bir kilit zincirimi oluşturuyorum. Burada gördüğünüz gibi tek bir noktaya 3 tane yan yana sık iğne yapmıştık. İkincisinin tepe noktasına tığımı kaydırıyorum ve aynı noktaya 3 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Aynı noktaya ikinci sık iğnemi yapıyorum. Aynı noktaya üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Hemen yanındaki ilmeğe geçiyorum. Oraya bir tane sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya da bir tane sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya da bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Bu kırmızı uzun trabzanım var ya, o karnından tığımı geçiriyorum. Önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, daha sonra da iki ilmeğimi kaydırıyorum.
Devam ediyorum. Burada 4 tane altta turuncuyla 4 tane ikili trabzan yapmıştık ya. İpimi tığıma doluyorum. İkincisinin karnından şu şekilde tığımı kaydırıyorum. Ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki trabzanın karnından şu şekilde tığımı kaydırarak yine bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonrakinin karnından tığımı kaydırarak bir tane daha sık iğne yapıyorum. Ve orta noktaya geldik. Orta noktadan şu şekilde bir tane ipimi tığıma dolayarak yine bir tane sık iğne yapıyorum. Modelimiz. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki trabzanın karnından tığımı kaydırarak bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın karnından tığımı kaydırarak bir tane sık iğne. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Yine karnından kaydırarak bir tane daha sık iğne yapıyorum. Modelimiz şu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Altta bulunan uzun kırmızılı trabzanım var ya, onun karnından tığımı kaydırıyorum. Önce iki ilmeğimi kaydırıyorum. Sonra iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırarak hepsini toparlıyorum. <clears throat> Devam ediyorum. Şimdi en başta 3 tane yan yana sık iğneler var ya. Hemen birincisini şöyle söyleyeyim, turuncuda tepe noktasına gelene kadar 3 tane sık iğne yapıyorum. Hemen şu noktadan tığımı kaydırıyorum. Birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem ve üçüncü sık iğnem. Şimdi tepe noktasına geldim. En tepedeki sık iğneye. O en tepedeki sık iğneye aynı noktaya 3 tane sık iğne yapıyorum. 3 şu şekilde gözüküyor. Şuradaki gibi aynı. Yine devam ediyorum. Bir sonraki sık iğnenin tepe noktasına bir tane sık iğne, bir sonrakine bir tane sık iğne, bir sonrakine de bir tane sık iğne yapıyorum. 3 tane yan yana sık iğne yaptıktan sonra 3 tane ayrı ayrı sık iğne yaptım. Sağda ve solda gördüğünüz gibi ayrı ayrı üçer tane sık iğneler mevcut. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Altta uzun ikili trabzan var ya, hatta üçlü. Onun tepe noktasına üçlü trabzan yapıyorum. 2 kere 2 kere 2 kere kaydırarak. Yine ipimi tığıma doluyorum. İkinci trabzanımın karnından tığımı kaydırarak bir tane sık iğne. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki trabzanın karnına bir tane daha sık iğne.
İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki trabzanın karnına bir tane sık iğne yapıyorum. Orta noktaya geldik. İpimi tığıma doluyorum. Orta noktanın tepe noktasına bir tane sık iğne. Yine ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki trabzanın karnına bir tane sık iğne. Bir sonrakinin karnına yine bir tane sık iğne. Tığımı doluyorum. Bir sonrakinin karnına yine bir tane sık iğne yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Buradaki işlemin aynısını buraya da yaptık. Tepe noktasına geleceğim. Ondan önce şu uzun trabzanın ipimi iki kere iki kere ve toplamda 2, 3 defa iki kere kaydırarak uzun bir ikili trabzan yaptım. Yine tepe noktasından 3 tane sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncünün tepe noktasına bir tane sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir tane sık iğne. Bir sonrakine geçiyorum. Ona da bir tane sık iğne. Ayrı ayrı 3 tane sık iğne yaptıktan sonra tepe noktasındaki sık iğnenin tepe noktasına aynı noktaya 3 tane yan yana sık iğne yapıyorum. Sonra bir sonraki ilmeğe geçiyorum, bir tane sık iğne. Bir sonrakine geçiyorum, bir tane sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum, bir tane sık iğne. İpimi tığıma iki kere dolayıp uzun trabzanıma önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırarak şu şekilde uzun bir trabzan yaptım. Modelimiz bu şekilde. Buradakinin aynısını burada da yaptım. Aynı işlemleri tekrar ederek birleştirme kısmına kadar geliyorum. Birleştirme kısmına kadar geldim gördüğünüz gibi. Şimdi burada ilk yaptığım ilmekten tığımı kaydırarak birleştiriyorum ve bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Fazla ipimi araya gizliyorum arka noktaya. Lacivert ipime geldim. Lacivert ipimle bir tane kilit zincir çekiyorum. Sonrasında şurada tepe noktasında 3 tane yan yana sık iğne yapmıştım ya. İkincisinin tepe noktasına aynı noktaya 3 tane sık iğne yapıyorum. 3 tane sık iğnemi yan yana yaptım gördüğünüz gibi. İpimi tığıma doluyorum. Hemen şu ara var ya, uzun trabzanımın yanındaki boşluk. Bu boşluğun üzerine 4 tane ikili trabzan yapıyorum aynı noktaya. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen şu boşluk var ya, aradaki bir sonraki boşluk. Bu araya da yine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum.
Hemen bu tepe noktaya geliyorum. 3 tane sık iğne yapıyorum tepe noktasına. Modelimiz bu şekilde. Devam ediyorum. Buradaki yine uzun trabzanımın önce sağına 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra da hemen sol kısmına 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra da yine tepe noktası var ya, şu kırmızı ipimle gösterdiğim bu tepe noktasına 3 tane yan yana olan sık iğne var ya, ikinci ilmeğin tepe noktasına 3 tane sık iğne yapıyorum aynı noktaya. Modelimiz de bu şekilde başlamıştı. Yine gördüğünüz gibi ilk başta yaptığım sık iğnenin aynısını burada da yaptım. Buradan sonra yine trabzanımın önce hemen sağındaki boşluğa 4 tane sık iğne, sonra solundaki boşluğa 4 tane sık iğne, yine bir önceki yerlerde yaptığım işlemlerin aynısını yaparak birleştirme kısmına kadar devam ediyorum. Boşluğun soluna da 4 tane sık iğne, hemen şu tepe noktasına da 3 tane sık iğne yapacağım. Modelimiz bu şekilde. Sıra sonuna kadar geldim. İlk yaptığım ilmeğin tepe noktasına tığımı kaydırıyorum. Bir zincir çekip bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Fazlalıkları da arkaya gizliyorum. İster şimdi gizleyebilirsiniz, ister yastık bittiğinde. Sonrasında devam ediyorum. Beyaz ipime geçiyorum. Bir tane kilit zincir çekiyorum ve hemen sık iğne yapmıştım ya üçlü. Onun karnından arkadan tığımı şu şekilde geçiriyorum. Bu şekilde. Şöyle arkadan da bu şekilde gözüküyor. Tekrar göstereyim. 3 tane yan yana sık iğnem var. İpimi tığıma doluyorum şu şekilde. 3 tane yan yana sık iğnem var ya, ilkinin karnından şu şekilde tığımı kaydırıyorum. Ve üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. İkinci sık iğnenin karnından tığımı şu şekilde kaydırıp bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum.
Sıra sonuna kadar geldim gördüğünüz gibi. İlk yaptığım ilmekten tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Bir tane zincir çekip bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Sonrasında bir diğer rengime geçiyorum. Kilit zincir çektikten sonra beyaz ipimle altta bulunan her bir ilmeğin karnından tığımı kaydırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Olmadı, bir daha göstereyim. İpimi tığıma doluyorum. Sonra ilmeğimin karnından tığımı kaydırıyorum. Yine sık iğne yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğin karnından tığımı kaydırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Beyaz ipimle altta yaptığım işlemlerin aynısı burada da yine. Her bir ilmeğin karnına ipimi tığıma dolayarak sık iğnelerimi yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Şu şekilde gözüküyor. Arkadan da bu şekilde gözüküyor. Sırayı gördüğünüz gibi tamamladım. Burada ilk yaptığım ilmekten tığımı kaydırarak birleştiriyorum. İkinci bölüm buraya kadardı. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.